Merhaba gençler, yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Orisa ile oynayacağım. Orisa gelmedi daha henüz. Ancak belki bu videoyu çekerken gelmiş olabilir abi. Biz hemen seçelim. Şu anda oyuncu sıkıntısı var zaten, anca buluyor. Ne diyordu Niko? Sözünü böldüm.
Oyuncu aynen, bir kişi daha gelirse başlayacağız, yoksa atabilir.
Gelecek ya bence, atmaz. Geldi. Bence level'lar olarak biz biraz daha üstünüz heriflere göre ama.
Hiç belli olmaz aynen.
Bakalım, bakalım ne olacak. <laughs> Herif makina diye hesap açmış. Helal olsun.
Android var.
Aynen karşıda gördüm şimdi. İyi isim ha, dikkat çeker. <laughs>
<laughs>
Hemen ilerleyelim. Gençler bu arada düzeltmem gereken bir şey düzelteyim. Sağ tıklaması değil, shift'i. Shift'i damage'leri de etkiliyor. Adamların hani şu yetenek güçleri shift, E veya sağ tıklama güçlerinde de daha az hasar almasını sağlıyor. Yani etkilenme, bir nevi etkilenmiyor gibi oluyor. Normalde silah atışlarında ama daha az hasar alıyor. Olabildiğince sürekli sağa basın derim ben size.
Aynen, İngilizce söylüyoruz.
Kanka siz oradan, ben buradan. Topa oturtturacağım hepsini.
Arkalarına geçeceğiz.
Kanka sola duvar atacağım bak şimdi.
Aynen, ben de oraya geçecektim.
Çıkan olursa oradan bir. Ah bir gelseler.
Elinin alışması lazım buna ya. Canı çok az ama diğer tanklara göre.
Yani 400 olduğu için. Ama kalkanı var. Kalkan olduğundan iyi. Bastion'ın kalkanı gibi.
Yanlış tuşa bastım da neyse.
Ben attım. İşe yaradı mı bilmiyorum.
Geliyorlar.
La kadın kilitledi beni.
Arkanda.
Bariyeri arkama koydum yemin ediyorum beni korusun diye.
Üstten geliyorlar. Ana.
Hay senin kalkanını. Ulan herifin kalkanı az kalsın beni öldürüyordu. Kanka öldürün şunu. <laughs> Bir tane Ena ilerletiyor ha. <laughs> Ulan resmen oradan bile çektim. Lucio anca bana ateş ediyor. Bir yanıma gelse heal verseydi ölmeyecektim. Oo, bizimkiler öldürüyor çatır çutur. Herif direkt healer'larımıza daldı ha.
Sombra var ya.
Sombra var. Sombra çok sıkıntı oldu. Heal falan alamıyoruz ya.
Mantıklı karakter almış. Çakalın shift'ini bekliyorum.
Benim ulti geldi. 21 canım kaldı. <laughs> Öldüm.
La bu nerede?
Apagando las luces.
Hay ben senin bariyer korumanı. Huu! Çok pis daldılar. Sombra iyi oynuyor ya. Ölmüyor kolay kolay. Hemen gidelim. Adamlar zaten oraya geçmesi normalde. Ah.
Bekledi beni.
<laughs> Zaten Sombra sayesinde yeniyorlar ha. Gelmedi mi kimse? Gel, gel. Arkamdan geliyorlar diye tahmin ettim. Oo, arkamdan takip ediyormuş ya. Herifin canını da bayağı düşürmüştüm ha. Birimiz ulti attı, Allah razı olsun, ama onun sayesinde birazcık iyiydik. Geliyorum kanka, sabret.
Öleceğim.
Yuko'dan hiç ses gelmiyor yemin ediyorum.
Ölmeyeceğim.
Konsantre olmuş.
Öldüm.
<laughs> Ah.
Öldüm.
Sombra mı öldürdü ya? Sombra var ya, çakal Sombra.
Şeytan diyor başka karakter al.
Aynen bana da öyle diyor ama yapmıyorum işte. Oo.
Ben yattım, ben şeytan uydum.
Apagando las luces.
Hem counter'ların denemiş oluruz.
Lan sistemi aldı. Aa, sistemin önüne geçtim özellikle de işe yaramadı.
Oha bunlar çok güçlü.
Kanka hepsi ulti bastı aynı anda ya. Sombra benim ultiyi bloke ediyor ya abi, o çok kötü.
Ben oraya dalmayacağım.
Önüne de kalkan koymuştum halbuki. Oo, hemen ilerlediler. Herkes ölmüş ya. La diyorum ne oldu?
Ama Sombra senin. Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam nasıl çekiyor ya?
Kanka hepsinin canı çatır çutur doluyor ya. Herifler var ya aracın üzerinde direkt gidiyorlar ha. Şeytan diyor git Hanzo al.
Sınırları var mı?
أنا هاخد بالي.
Bu ne ya? Gelen geçeni teker teker kesiyordu.
Ne oldu? Oo Reaper o. Oğlum hileli karakter almışsın, olmaz ki, adamlar ayıp ya.
<laughs> Adamlar da Sombra aldı. Lan uçamadım ya.
Lan diyorum bir yerden ses geliyor. Herif üste çıkmış çakal ya.
Asansör yapıyor değil mi?
Oğlum nasıl öldürdü? Arkalı önlü gelmişler ya. Böyle bir şey yok. Herifler yedi bitirdi resmen ha. Şeytan diyor Reaper al. Efsane öldür şunları.
Ben uydum. Ben de sen de uy.
Reaper mı aldın? Kanka ben karakter tanıtımında olduğum için değiştirmiyorum pek.
Ahorita regreso.
Canım azmış ya, dikkat etmedim. Android iyi öldürüyor ha.
Karşıdaki adamlar.
Yalnız Reaper'la çok rahat play of the game alınır. Kalkan koymazlarsa tabi. Kanka heriflerin hep ultileri var, bekletiyorlar, haberin olsun.
Apagando las luces.
Ben atıyorum.
Ulan hackledi beni. <laughs> Tam ulti atacaktım, hackledi ya. Hayda. Ya Sombra ne kadar uyuz bir karakter ya.
Ölüyorum. Lucio'yu bir korumuşum, aklın imanın durur ha.
Böylelikle yeni karakterin counter'ını da bulmuş olduk.
Ne? Yeni karakterin neyini buldun?
Counter'ını. Zayıf oldu karakteri bulduk. Reaper.
Reaper zaten kanka. Kalkanların hepsinin o ya. Oo.
Behind you.
La bu nasıl vuruyor?
Enayla çok iyi olur.
Aa! Oğlum adam var ya, ilah yaptı, arkadan bir hilliyor, aklın imanın durur ha. Oo. Ulti basmış herif, her şeyi basmış yemin ediyorum. Şimdi ben de aynısını yakacağım. Oo, Hiko alevlendi.
<laughs>
Zaten Reaper'la alevlenmemek olmaz. Bir anda oyunun yönü değişti.
Reaper'a ayıp etmiş oluruz.
Ben aracın üstüne çıkıyorum.
Ulan iki kişiye karşı girdim de öldüm ya. Çok şanssızım ya.
Kanka hiç belli olmaz, arada bile sıkıştırabilirler.
Üç kişi geziyorlar sağda.
Sağda mı? Ulti basıp öldüremem mi?
Aha.
La yine mi hack, yeter ya.
Zor.
Ana Zarya almış lan. Ne alakaysa. Lan öleceğim. Ha! Kalkanda saklanayım. Oğlum herif aynen gördüm, şimdi onu bekliyorum.
Bunlar merdivende geziyor.
Bir para mı aldı?
Beacon in place.
<laughs> Para kalkanın arasından vurmaya çalışıyordu, işe yaramıyor. Kız nasıl kaçtın lan?
Ay kalkana ya. Aman Allah sonra Allah sonra. Lanet olsun ha dostum. No, arkandayım. Arkanda arkanda. Arkanda.
Gördüm. Woo! Yeni daha adamları gazlıyordum. Of of of. Ultiler patlıyor. Adamlar ilerleyemiyor. Kafayı yediler. Hepsi karakter değiştirmiş ha.
Easy.
Sırf para için soldier almışlar. Bizimkilere bir kalkan.
Bu ne ya, böyle öldükçe geliyorlar. <laughs> Şöyle emote çekelim.
Overtime verecek. Sağ tıklarsak gelemezler ha sürekli. Dur bakayım şuna gelecekler mi? Yok, ortada kimse kalmamış. Bence ya sana verecek ya Paraha verecek. Android'e vermiş.
<laughs>
Hayret, karşıdan Android'e vermiş. Dur bakalım. Bu bir ara bütün şeyleri üstünde topladı. O ara mı aldı diyeceğim de değilmiş.
Abi support'un önemini görüyorsun değil mi? Bak bak arkadan nasıl ilerletiyor.
<laughs>
Support efsaneydi.
Bir tane mi Pharah vardı?
Ben Sombra'ya veriyorum kanka. Sombra iyi oynadı, Allah var. Karşının Sombra'sı efsaneydi. İki tane para vardı herhalde. Aynen. Bayağı uğraştırdılar ama güzel oyundu. Bakalım ikinci bölümde nelerle karşılaşacağız. Bu sırada yorumlarınız geliyor. Onlara bakıyorum arada bir. Tabi canlı yayın değil gençler. Normal yorumlarınız. Yanlış anlamayın. <laughs> Otomatik Arçe'ye de girecek mi acaba? Heh, girdi, tamam. Yine aynı takımlayız. Aynı takım olmamız iyi. Bizimkiler işte ise bozulunca abi hemen karakter değiştiriyorlar. O iyi oluyor. Aa, iki kişi yok. İki kişi bekliyoruz. Karşıda da iki kişi yok. İnşallah oyundan çıkmaz ha.
Oyundan tekrar başlatacak.
Belki gelen olur ya.
Waiting for players diyor. Taba basınca adamların ne aldığını görebilirsin.
Biliyorum kanka.
Ya şey, Mercy almış adamlar.
Mercy iyi heal yapıyor ama kolay ölür ya. Topa bir çektik mi tamam.
İnşallah.
Aa, çıktı çoğu kişi geldiler. Ah, gelen oldu, çıktı. İki kişi kaldı ya.
The wolf marks his prey. The enemy approaches.
Aa, o ne lan? Widowmaker almış psikopat.
Oha!
Kanka Widow almış psikopat. Direkt kalkanın arkasında yakacağım. Ah! Tam da o giriyordum ya. Çok kötü oldu abi. Cart diye oyundan bir anda şey yaptı. Bu arada yeni böyle görsel çok hoşuma gitti. Ne zamandır bu bölümde yapılması gerekenlerdi. Bence şurayı da bir değiştirseler iyi olacak gibi duruyor. Orisa gelsin de yeni kıyafetlerini hemen alacağım. Paraları buna harcayacağım. Daha doğrusu param yok. 295 varmış da. <laughs> Olursa şu bok böceği kostümlerinden abi komando olanını alacağım. Ya da şu karbon fiberi alacaktım zaten, söylemiştim. Karbon fiberi alırsam çok dikkat çekmiyorum. Yani bakacak olursak. Şunlar birazcık daha dikkat çekici kıyafetler. En böyle görünmez kuytu köşelerde vurabileceğim karakter karbon fiber bence. Sen hangi kostümünü beğendin Hiko?
Karbon fiberle bir tane şey var. Ben karbon fiber veya şey almayı düşünüyorum. Bir dakika bakayım.
Komando tarzı olan mı? Mage Soma var. Mage Som.
Yok, şu Max Soma'nın üstündeki.
He, mavi olan. Oo, gösterişli. Sende para vardı değil mi? 1000 filan.
Yok.
Alırsın sen rahat.
3500 mü ne vardı?
Oo, çok iyi kanka. Harcamadın. Yapıştır. Affetme.
Aynen aynen.
Ben yeni karakteri bekliyorum işte. Bir çıksın, kutular da var. Kutuları da açacağım. Ondan sonra belki gelir şansıma. Ama belli olmaz. Gidip de ucuz olanları geliyormuş. Test serverında olduğumuz için birazcık zor bağlanabiliyor. O yüzden bekliyorum acı.
Bastion'ın şu kostümü güzeldi ya. Herkeste olmayan. Şunlardan çıkmadı maalesef. Aa, buna da B diyor. Bu niye gelmedi bana? BlizzCon 2016 Goodie. Aa. Kanka Bastion'ın yeni kostümüne baksana.
İyi kostüm mü çıkmış?
Aynen bir bak bir. Mavi renk. Oha çok güzel ya.
Dur bekle bakayım. Hadi ya, oyuna buldu. Oyun buldu.
Oyunu buldu neyse. Allah'ım şu harita iğrenç bir harita. İnşallah atak gelir de ilerleriz. Oh süper atak geldi.
Bak şimdi burada başını ağrıtacağım senin. Bak.
Your safety is my primary concern. I'm simply following my program.
Gel yanıma.
Leave this to a professional.
<laughs>
Çok gelmiyor lan. Uzaklaşınca ses gidiyor. Sık bakayım. Uzaklaşınca gidiyor ya ses.
Clearing the area. For your own safety,
Kanka ikimiz iyi takım oluruz ha. Oo herifle iki kalkan attığımızı düşünsene. Sana double kalkan atıp gidiyoruz. <laughs>
Deneyelim mi?
He? Önüne kalkan atıp gideceğim ben saldırıya. Öyle yapalım.
Tamam o zaman deneyelim hadi.
Aynen aynen hadi böyle yapalım. İkimiz sıkalım. Sen sağdan ben soldan.
Sen kalkanı aç. Ben de pusu shift'e basayım, kalkan bitince kaçayım.
Tamam aynen sen de yere pus tara abi. Direkt onların kalkanları zaten hızlı patlatırsın.
Hem adamları da çekersin hemen.
Aynen aynen. Toplu bir yere ben atarım topu. Hepsi ortada birleşir. Hiko are you killing me yazmış herif. Killing me yazmış? Kidding me. Ha, kidding me.
Benimle dalga mı geçiyorsun yazdı. Herhalde o ses olayından dolayı.
Olabilir.
Your security is my primary concern.
Ulan sana yazdım. <laughs> Gerçi burada grup up'ın şeyi var ama.
Group up with me. Group up with me.
<laughs> Adamlara küfür sebebi oldum.
Dalgaları olmuş. Abi yalnız emote görünümü çok berbat ya. Bunun emotesini de değiştirmek lazım. Bak.
At gibi tepen bir tane şey var. <laughs>
Kanka telefonunu uzaklaştırsana, mikrofonun yakınında cızırdıyor yine.
Adamın yazdığını gördün mü?
He?
Adamın yazdığını gördün mü?
Novering.
<laughs>
Venebi ne demek?
Yok onu boş ver de bak. Bilmiyorum o ne demek.
Dur şimdi biz onlarla bizim takımla dalga geçeriz.
5, 4, 3, 2, 1.
İnanamayacaklar şimdi böyle bir şey olduğuna.
Kalka...
For your safety, please move behind
Dur dur gitme gitme.
You are advised to move behind my barrier.
Allah.
Kurul moruk kurul.
Vuruldum zaten, tarıyorum da önümü göremiyorum.
Aa!
Sıkıntı o.
Aa! Az kalsın ölüyordum. Allah'ım o benimdi.
Güzel mantık da.
You're not getting away. Halt! System malfunction.
Önü görememek sıkıntı.
Hanzo'yu kim aldı?
Ben aldım.
Niye?
Önümüzü görelim diye. <laughs>
Gel gel. Para hepsini arkadan aldı.
Arkandayım. Oo, kafadan vurdum.
Helal olsun.
Bir de geliştirmek istiyorum artık ya. Adamlar size vuruyor ya, ben arkadan takır takır vuruyorum.
Doğrudur. Ben şimdi sürekli shift'e basıyorum zaten.
Control of the objective. Don't enemy will be dispensed.
Ölüyorum. Aa, shift'e bassam kurtulurdum belki ya. İçeride adayıp dayandım.
Birazcık daha geri gelseydin kurtarırdım.
Onlarda niye Zenyatta var ya? O iş çok kötü oluyor.
System restart
Kanka senin şeyin çok işe yarıyor ya şu okun. Ben aracın üstüne binip gidiyorum.
Okey.
La kim attı onlar orada? Ulan para Allah senin ne yapmasını. Heriflerinki de bastı.
Ben pozisyonumu aldım. Allah, Symmetra burada.
Kanka Zenyatta'yı vursana. Aa, herife bak la, kalkan attı resmen önüne.
Kaçtım ben. Symmetra var diye kaçtım. Allah.
<laughs> Zevkli oldu ama.
Ya Zenyatta.
Kanka ultini açıkken haber ver. Dragon'u benim şeyle atalım.
Açık.
Ultiyle atalım.
Deneyelim bakalım. Çok zor olur ama.
Benim geldi şu an ulti.
Benim de geldi.
Ulan aracın üstüne çıkamıyorum, düşün artık.
Please move behind the barrier. My ultimate is ready. Holding position.
Oha ya.
Oha.
Oha. 4 kişi hepimizi aldı.
Cease your resistance.
Herif var ya kral oldu. Abi yeni karakter çıkmış. Alsanız hepiniz yeni karakteri. Karşılıklı hep beraber kapışalım. Yok. Adam gider başka bir şeyler alır.
<laughs>
Oha ya, kafamı çıkartır çıkarttırmaz öldürür. Allah Allah, herifteki şansa bak.
Installing updates.
See through the wolf's
Kanka Wolf'e atmaya hazırlan.
Tamamdır, sen de sen at deyince atacağım.
Çoğu aracın önünde zaten. Ben seni koruyacağım, gel.
For your own safety, get behind
Kanka şuradan salla salla.
Emin
Şuradan salla, attım. Salla salla salla.
resistance.
Oho, doğru ulti attı.
O ne be? Alabildin mi birkaç kişi?
Yok, Zenyatta ulti atınca kesemedik.
Herif ultiyi iyi saklıyormuş ha. Bizim supportumuz yok ya.
Ah,
Payload ilerlemiyor, kafayı yiyeceğim, ben sağdan çıkıyorum.
ben de yeni karakteri aldım.
For your safety, please move behind the barrier.
Çok uzağa attım ya.
Fortifying defenses.
Huu, arkadaşı geldi. Ah be, kaçıyordum tam da. Hainler. Gruplaşarak gelmişler. Ulan sen nasıl parasın ya?
Al.
O benim param mı, bizim karşıdaki herif mi?
Birlikte gidelim mi?
Kanka dur, ben Reaper'a geçiyorum.
Ben de birlikte geçiyorum.
Death walks among you.
<laughs> Hani karakter tanıtımı yapıyordun? <laughs>
From the shadows.
Ya yerim yenilmeyi hiç sevmiyorum. Şurayı ilerleteyim. Sonra herif yine ulti bastı.
Kanka bekle bekle bekle. Birlikte gidelim. Bekle, birlikte gidelim.
Kanka ben Reaper'ı göstermeden gideceğim. Üstten gideyim de.
Sağdan gidelim.
Para görüyorum, hiç çaktırtmıyorum ama. Bir kere çaktım hafif. Ulan bizim para öldü, yok böyle bir şey ya.
Allah, görüldüm. 60 canım kaldı. Ya bu ne kadar şanslı ya.
Allah Allah. Oğlum Reaper. Allah, çıldıracağım ya. Bu herif beni nasıl öldürebilir ya?
Move out. From the shadows.
Herifin beni öldürme gibi bir imkanı olamaz. Nasıl öldürüyor hala şaşıyorum. Lan health kit'i nerede? Oo, adamlar patlattı ha. Payload'a gitsinler artık da. Sıkıntı olmasın.
We team up for special attack.
La çık çık çık. Ah be, ah be, Reaper ölme. Abi çıldıracağım ya.
Ya var ya.
Ya takım cort abi. Şeyi öldüremedim yarım saattir. Junkrat'ı ya zıplayıp zıplayıp durdu.
Bir de balonu öldürüyor, bir bomba atıyor, bir bakmışsın sana değmiş.
Abi yok böyle bir şey. Üstten Soldier bir trollüyor.
Repositioning.
Ulan şurada health kit'i vardı. Soldaydı herhalde.
Good.
Leave this.
Abi bunlar var ya anadan doğma balıklar mı ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Herife çaktım çaktım 24 canı kaldı ya.
This time, I'll finish the job. I've got you in my sights. Repositioning. We're going to lose. Attack.
Ha.
Of çıldıracağım.
Play of the game.
<laughs> Bu Junkrat sayesinde yendiler zaten. Abi al karakteri, yeni karakteri, öyle adam akıllı girişelim. Farklı farklı karakter alıyorlar, sinir ediyorlar yemin ediyorum. Burada ultiyi Allah var güzel bastı ama.
Oha.
Baba yes hareketi yapıyor bir de. <laughs> Karşı takım iyi oynuyordu ya. Bizim takım Jort'tu abi. Ben bile öldüremedim birkaç kere. Neyse gençler, bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bu videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Başka videoda yine karşınızda olacağım.